Gök gürlüyordu. Ama bu sıradan bir fırtına değildi. Gri bulutların arasında yıldırımlar çakıyor, her çakışta toprağı sarsıyordu. Ve o gök gürültüsünün içinde bir adım sesi yükseliyordu. Mjolnir, yıldırımları çağıran çekicin sesi. Thor geliyordu. İnsanlar pencerelerden korkuyla bakarken gökyüzünde bir silüet gördüler. Gümüş zırhı, mavi gözleri, elinde yıldırımı tutan bir tanrı. Ama Thor'un bakışları öfkeyle değil, acıyla doluydu. O bir tanrıydı ve bugün kardeşini kaybetmişti. Sessizce gökyüzünde yürüdü. Bulutların arasından aşağı baktığında tanrıların toplanmış olduğunu gördü. Orada taş bir sunağın üzerinde Baldur yatıyordu. Gözleri kapalıydı, gülümsemiyordu. Ve göğsünde ökse otundan bir mızrağın açtığı siyah bir delik vardı. Thor'un yumrukları sıkıldı. Gökyüzü onunla birlikte titredi. O Baldur, Thor'un kardeşiydi. Işığın tanrısıydı. Gülüşüyle kış gecelerini bile ısıtan bir ışıktı. Savaşı sevmezdi. Kan görmek istemezdi. Ama bugün kanı toprakta kurumuştu. Thor alnına düşen bir yağmur damlasını silerken bir damla daha düştü. Bu sefer yağmur değildi. Thor'un gözyaşıydı. Baldur'un etrafında tanrılar sessizce bekliyordu. Odin, Frigg, Tyr, Freya, hiçbiri Thor'un gözlerine bakamadı. Çünkü Thor biliyordu. Baldur'un ölümü sadece bir ölüm değildi. Bu, tanrıların sonunu başlatacak olan Ragnarok'un ilk işaretiydi. Ve Thor bunu durduramayacağını biliyordu. Gök yeniden gürledi. Yıldırımlar gökyüzünü yırtarken Thor Mjolnir'i yukarı kaldırdı. "Bunu yapan bedelini ödeyecek." Sesinde bir yemin vardı ve bu yemin yıldırımlardan bile daha güçlüydü. Thor o gün kardeşinin ölüsü başında beklerken anladı. Hiçbir tanrı ölümsüz değildi ve ışık bile karanlığa yenilebilirdi.
Baldur, ışığın ve saflığın tanrısıydı. Onun gülüşü kış gecelerini bile ısıtırdı. Ayazın ortasında bile onun adı söylendiğinde kalpler titrerdi. Baldur, tanrıların en sevileni, insanların umut ışığıydı.
Ama bir kehanet sessizce dolaşıyordu. Baldur ölecek ve onun ölümü tanrıların düşüşünü başlatacak. Annesi Frigg, oğlunu korumak için dünyadaki her şeyden söz aldı. Taşlardan, demirden, ateşten, sudan, hastalıklardan. Ama küçük bir şeyi unuttu. Ökse otu. Kimse önemsemezdi onu. Zayıf, ince bir dal. Ama en küçük unutulan şey en büyük felaketin kapısını açtı. Baldur bu laneti kalbinde hissetti. Geceleri rüyalarında karanlık bir gölge görüyordu. Karanlıkta bir mızrak sessizce kendisine yaklaşırken uyanıp derin nefesler alıyordu. Ama Baldur korkusunu belli etmedi. Tanrılar huzur bulsun diye gülümsedi. İnsanlar ışığını kaybetmesin diye ayakta durdu. Bir gün tanrılar Asgard'ın avlusunda eğlenirken Baldur ortaya çıktı. Tanrılar onun dokunulmazlığını test etmek için taşlar fırlattı, kılıç salladı. Hiçbir şey Baldur'a zarar veremedi. Herkes güldü, eğlendi. Ama bir kişi gülmedi. Loki. O, Baldur'un dokunulmazlığına karşı sessiz bir kin besliyordu. Gözleri karanlıkta yanarken bir plan kurdu. Ve Asgard'da atılan her kahkaha yaklaşan felaketin habercisiydi. Baldur gülümsüyordu. Ama bu gülüş karanlık bir sona doğru yürüyordu.
Eğlenceyle çınlıyordu. Tanrılar Baldur'un dokunulmazlığını kutlarken gökyüzü bile gülüyordu. Ama Loki gülmüyordu. Karanlık bir köşede sessizce izliyordu. Gözlerinde yıldırımlar kadar keskin bir öfke vardı. Loki, Frigg'in unuttuğu şeyi öğrendi. Ökse otu. Zayıf bir bitki ama Baldur'un tek zayıflığı. Ve Loki bunu bir silaha dönüştürdü. Hodr, Baldur'un kardeşi, kör bir tanrıydı. Gülüşleri duyardı ama ışığı hiç göremezdi. Ve Loki ona yaklaştı. "Hodr, kardeşinin eğlencesine katılmak ister misin?" dedi. Eline bir mızrak verdi. Bu mızrak ökse otundan yapılmıştı. Hodr, Loki'nin yönlendirmesiyle mızrağı fırlattı. Hava bir an sessizleşti. Sonra Baldur'un gülüşü kesildi. Bir anda ışık soldu. Baldur'un göğsünden siyah bir kan aktı. Tanrılar donup kaldı. Hiçbir ses çıkmadı. Sadece rüzgarın uğultusu duyuldu. Thor uzaktan bu anı gördü. Mjolnir elinde titredi. Gözleri öfkeyle doldu. Gökyüzü karardı, yıldırımlar Asgard'ın üzerinde dans etmeye başladı. Ama Thor haykıramadı. Çünkü Baldur'un bedeni toprağa düştü. Işığın tanrısı öldü. Asgard sustu, tanrılar sustu, Thor sustu. Ama bu sessizlik fırtınanın sessizliğiydi. Çünkü Baldur'un ölümü Ragnarok'un kapısını aralamıştı.
Asgard sessizdi. Sessizlik kulakları acıtıyordu.
Tanrılar Baldur'un bedenini taş bir sunağa yatırdı. Frigg oğlunun cansız yüzüne dokunurken gözyaşları toprağa karıştı. Ama bir kişi ağlamadı. Thor. Thor, Mjolnir'i sıkıca kavradı. Yıldırımlar gökyüzünde çakıyor, bulutlar Thor'un öfkesiyle kararıyordu. Ona dokunmaya kimse cesaret edemedi. Çünkü Thor'un bakışlarında bir söz vardı. Bunu yapan bunun bedelini ödeyecek. Thor Loki'yi buldu. Asgard'ın taş koridorlarında yankılanan adımları sessiz bir fırtına gibiydi. Loki köşede sinsice gülümsüyordu. "Sadece bir oyun oynuyordum Thor," dedi. Ama Thor bu sözleri aldırmadı. Mjolnir'i kaldırdı. Gök gürledi. Loki Thor'un bakışlarındaki yıldırımı gördü. Ama o anda Odin ortaya çıktı. Gözleri yorgun ama kararlıydı. "Hayır Thor. Baldur'un ölümü bir başlangıç," dedi. Thor nefesini tuttu. Öfkesi yıldırımlarla birlikte gökyüzüne aktı. Baldur'un ölümü Ragnarok'un işaretiydi. Ve Thor biliyordu. Loki'yi öldürmek bu felaketi durdurmayacaktı. Thor Mjolnir'i indirdi. Gök gürlemeyi kesti. Ama içindeki fırtına dinmedi. Thor yemin etti. Baldur'un intikamı alınacak ve karanlık geldiğinde yıldırımlar cevap verecek. Asgard'ın taş zemininde Baldur'un kanı hala duruyordu. Thor kardeşinin kanına baktı ve sessizce fısıldadı. "Söz veriyorum kardeşim." Ve o an Asgard'ın üzerinde kara bulutlar bir kez daha toplandı. Çünkü Ragnarok artık sadece bir kehanet değildi. Yaklaşıyordu.
Baldur'un ölümüyle Asgard'da sessizlik çökmüştü. Ama bu sessizlik yaklaşan bir fırtınanın sessizliğiydi. Tanrılar Baldur'un bedenini gemiye yerleştirdi. Geminin etrafında toplanan tanrılar bakışlarını kaçırıyordu. Çünkü herkes biliyordu. Bu bir veda değil, bir kehanetin başlangıcıydı. Kandarine'nin içi kuru odunlarla doldurulmuştu. Üzerine Baldur'un kılıcı, kemeri ve ışığın sembolleri konuldu. Frigg gözyaşlarını tutamadı. Odin başını eğdi. Thor yumruklarını sıktı ve ateş yavaşça gemiyi sarmaya başladı. Alevler yükselirken gökyüzü de alev gibi kıpkırmızı oldu. Dalgalar karanlık bir hüzünle kıyıya vurdu. Baldur'un bedeni alevlerin arasında kaybolurken rüzgar uğuldamaya başladı. Ve o uğultunun içinde tek bir kelime yankılandı. Ragnarok. O gün Thor ateşin ışığında bir yemin daha etti. Karanlık geldiğinde yıldırımlarım susmayacak. Baldur'un ışığı kaybolsa da onun intikamı alınacak. Çünkü Thor biliyordu. Kardeşinin ölümü tanrıların sonunu başlatmıştı. Artık Asgard'ın taş duvarları bile sarsılıyordu. Ve karanlık yavaş yavaş yükseliyordu. Gök gürledi. Ama bu sefer bir fırtınanın sesi değil, yaklaşan bir savaşın habercisiydi. Ragnarok yaklaşıyordu ve Thor hazırdı. Işık bile ölebilir. Ama yıldırımlar asla susmaz.